ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Çok değerli hocalarım, kıymetli meslektaşlarım, mesai arkadaşlarım, her birinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Bu mübarek topraklarda, bu mühim vazifemiz dolayısıyla burada bulunan siz kardeşlerime kolaylıklar dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Yine çok önemli bir görevin, Rahman'ın misafirlerine hizmet etmenin huzuru ve heyecanı içerisindeyiz. İslam'ın doğduğu topraklarda, vahyin ve sünnetin ışığında kardeşlerimizin hac yolculuğuna rehberlik etmenin heyecanı içerisindeyiz. Onları Beytullah'la, Arafat'la, Ravza'yla buluşturuyoruz. Hepimiz biliyoruz ki hac ibadeti, yürekleri Allah ve Resulü'nün sevgisiyle yanıp tutuşan müminler için en büyük özlem, en güçlü heyecan ve en güzel vuslattır. Çünkü hac müstesna bir ibadettir. Mübarek bir yolculuktur. Hac büyük bir arınma mevsimidir. Tevbe ve dua zamanı, rahmet ve mağfiret iklimidir hac. Bizim görevimiz, gayemiz, gayretimiz, heyecanımız böylesine sayısız hikmet ve güzellikleri içinde barındıran bu yolculuğun hacılarımızın, kardeşlerimizin sahih bir hac yapmasını sağlamaktır.
Diyanet İşleri Başkanlığı artık dünya biseleri içerisinde hac organizasyonu alanında özellikle bir benchmark, yani standart belirleyen, örneklik ortaya koyabilen bir hac organizasyonu haline geldi. Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun. Her türlü desteği veren muhterem Diyanet İşleri Başkanımıza ve Hac Genel Müdürlüğümüzden daire başkanlarımıza, ekip başkanlarımıza, kafile başkanlarımıza, irşatta görev yapan hocalarımıza, sağlık hizmetinde bizlere, vatandaşlarımıza